Arkadaşım çekiyor musun?
Çekiyorum, bir dakika.
Tamam. Yani sonra yurt dışına çıktık, Türkiye'den ünlü olduk.
Evet.
Fotoğraf çektirmedik demeyelim yani. Çek çek.
Evet, tabii ki çekiyorum.
Gitarları çek.
Evet, muhabir arkadaşlarımız, siz de çekin fotoğraflarını. Kameraman, fotoğraf, bütün basın üyeleri.
Ha. Var mı röportaj, var mı arkadaşım?
Roportaj
Varsa gönder.
Evet, var, var.
olan varsa gelsin arkadaşlar.
Mahmut'u gönderiyorum.
Ha.
Mahmut.
Mahmut, Mahmut hanginiz?
Gel bakalım kardeşim.
Ha, siz misiniz? Buyurun.
Buyur abi.
Ee, bugünkü e, gösterinizi gördük ve bayağı beğendik.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ee, daha sonraki günlerde acaba nerelerde yani konser yani vermek istiyorsunuz?
Ee, sıradaki konserlerin akışını arkadaşım belirliyor.
Mahmut biraz geri çekil.
Mehmet söyle kardeşim.
Sıradaki konserlerimiz Kars, Ardahan, bütün Doğu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu hepsini kapsıyor. Suriye, İran.
Ee, neden ama Ege veya Marmara veya yurt dışında değil?
Hepsini tek tek gideceğiz.
Oralarda zaten gruplar var. Biz olmayan yerlerde çıkmayı düşünüyoruz. Özellikle Şanlıurfa bizim mekanımızdır.
Hmm.
Şanlıurfalıyız aslen.
Ağrı Doğu Beyazıt. Ben oradanım mesela.
Kars.
Ağrı Doğu Beyazıt'tanım.
Sen böyle konuştuğumuza bakma.
Orada çıkacağız.
İstanbul doğumlu büyümeyiz. Doğumlu değil, doğum Şanlıurfa. Büyüme İstanbul. O yüzden konuşma.
Ama şu anda e, mesela Türkiye genelinde sizi hep e, Şanlıurfa'da mı yani görecekler ya başka yerde olmaz mı?
Maalesef.
Mesela bu seyirci kitlesi veya şey olsun.
Biz yöremizin insanıyız. Ben Şanlıurfa'dan çıkıp da ben İstanbul'um demem.
Yani siz diyorsunuz yani.
Şanlıurfalıyız. Allah'a çok şükür.
Neyse, başka bir sorun var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Başka sorun var mı? Yok.
Eyvallah birader.
Bugünkü performansınızı her yerde bekliyoruz tekrar.
Bugün keçi kesemedi. Keçi gelmedi. Çoban getirmedi.
Gelmedi mi?
Ha, yoksa keçi de kesecektik.
Geçen konserinizde eşek kesmiştiniz. Peki buna ne diyeceksiniz?
Para yoktu, ne yapalım? Sarı çaydan getirdim keçi.
Eşek eti güzeldir.
Uğur Dündar hesabını verdik biz ona.
Verdik değil mi?
Verdik abi. Galoş takacağız bundan sonra.
Neyse arkadaş, görüşürüz.
Unutmuşuz onu, doğru. Efendim.